Sevgili eczacımız Emine Akgün, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Anti-aging bakımla ilgili tüketicilerimizden çok fazla sorular alıyoruz ve bilgilendirmek de istiyoruz açıkçası. Bu nedenle size bazı sorularla geldim. Öncelikle davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sizinle birlikte olmak çok keyifli.
Teşekkürler. Sorularımızdan başlıyorum. Emine Hanım, yaşlanma nedir? Cilt yaşlanması önlenebilir mi? Bu konularla ilgili kısaca bilgi alabilir miyiz?
Yaşlanma zaman içerisinde biyolojik fonksiyonlarda azalma ve hücre yenilenmesinin azalmasıdır. Keşke yaşlanmayı durdurabilsek, Benjamin Button gibi olabilsek. Bu mümkün değil ama uygun bakımları sağlayarak, uygun çevresel faktörler, yeterli su tüketimiyle bunu yavaşlatmak mümkün elbette.
Peki cilt yaşlanması nasıl başlar? Hangi faktörler bu süreci hızlandırır?
Cilt yaşlanması öncelikle minik, ince mimik çizgileriyle başlar. İç ve dış faktörler vardır cilt yaşlanmasını etkileyen. Dış faktörlerin başında güneşe maruziyeti sayabiliriz. Onun dışında çevresel kirlilik, onun dışında hepimizin hayatında olan bir stres biliyorsunuz. Stres olmadan yaşantımızı sürdüremiyoruz. Bu da etkiler. Yoğun şekilde sigara kullanımı, o da mutlaka etkiliyor. Güneşe maruziyet etkiliyor. Fakat güneşin yanı sıra U V ışınları artık sadece B ışınları güneşten gelen ama A ışınları kışın buluttan süzülen, ekranlarda olan, spot ışıklarında olan ışınlar ve sonuçta hepimiz cep telefonları ışınlarına, bilgisayar ekranlarına, spot ışıklarına çok maruz kaldığımız için bu da çok çok etkileyici faktörlerden biri. Genetik faktörler de çok etkili bunun yanı sıra. Hep şu cümleyi duyarız: saçım beyazlaştı, annemin saçları da otuzlu yaşlarında beyazlaşmış. Biz hani ne kadar bazı şeylere dikkat etsek de genetik mirasımızı da taşırız. Bu yüzden genetik faktörler etkilidir. Bunun yanı sıra da hormonlarımız da etkilidir. Örneğin kadınların özellikle menopoz dönemine girdikten sonraki ciltlerinin birdenbire çökmesi, donuklaşması, matlaşması hep hormonların etkisi.
Peki cilt yaşlanmasına karşı önlemler hangi yaşlarda alınmaya başlanmalıdır? Ve erken müdahalenin faydaları hakkında kısaca bilgi alabilir miyim?
yirmili yaşlardan itibaren cilt yaşlanması için önlemler alınmaya başlanmalı. Şöyle düşünün, sizin çok güzel bir çiçeğiniz var, yeni bir çiçek. Bu çiçeği her gün e, suluyorsunuz, güneşin altında bırakmadan e, camın kenarına koyuyorsunuz, ışık oluyor ve bu çiçeğiniz çok sağlıklı bir şekilde büyüyor. Bir de şunu düşünün, bu çiçeğe siz hiç su vermediniz, güneşin altına bıraktınız, toprağı kurudu, çiçekleri soldu ve o saatten sonra siz ona yoğun su verdiniz, işte ışığa koydunuz, o saatten sonra bir faydası olur mu? Olmaz.
Hayır tabii.
Tıpkı bunun gibi bizler de e, olgun cilt yaşına erişmeden önce daha yirmili yaşlardan itibaren cilt bakımımızı sağlarsak, yeterli nemlendiriciler kullanırsak, güneş ışınlarına karşı U V koruyuculu nemlendiriciler, güneş koruyucular kullanırsak, yeterli su tüketimini sağlarsak, cildimize uygun bakım ürünleri kullanırsak bu süreci çok daha sağlıklı geçiririz.
Peki yaşlanma karşıtı bakım için her yaş grubuna uygun seviye seviye önerileriniz nelerdir?
Şöyle, yirmili yaşlardan itibaren ince minik çizgilenmeler başlar. Bu yaşlarda, e, cilde uygun bir temizleyici bakım ürünü seçmek, mimik kırışıklıkları için uygun bir nemlendirici seçmek ve cildi çok iyi bir şekilde de güneşten koruyarak başlamak lazım. Cilt yaşı ilerledikçe bu mimik çizgilerinde derinlikler başlayacak, kırışıklıklar artacaktır. Derin kırışıklıklar artmaya başladığında özellikle retinol içeren, hyaluronik asit içeren, peptit içeren, serbest radikallere karşı içerikleri olan, anti-aging özellikleri olan içeriklerle dolu etkili bakım ürünlerini kullanmakta fayda sağlayacaktır.
Anti-aging bakımda öne çıkan bazı içerikler var ve bunlardan bir tanesi de botoks etkili peptitler. Botoks etkili peptitler neden yaşlanma karşıtı bakım ürünlerinin vazgeçilmezi olarak biliniyor?
Öncelikle botoks etkili peptitler cildin mimik kasılmalarını azaltarak cilde daha dolgun bir görünüm sağlıyorlar. Yapılan klinik çalışmalarda bu içerikler kullanıldığı zaman iki aylık süreçte yüzde otuz oranında hem cilt elastikiyetinde artma görülmüş hem de kırışıklıkların görünümünde yüzde otuz oranında azalma görülmüş. Şöyle düşünün, şimdi şunu cildimiz olarak düşünün ve biz mimiklerle birlikte her gün bu cildimizi kırıştırıyoruz. Her gün mimik yaparak kırıştırıyoruz. Birinde hiçbir şey yapmıyoruz. Diğerinde ise şöyle düşünün, botoks etkili kremlerle kırışmasına rağmen her gün bunu düzleştirdiğinizi düşünün. Botoks etkili peptitli kremlerin yaptığı bu. Biz mimik kırışıklıklarını yapıyoruz ama onlar bu kırışıklıkların kasılmasını azaltarak her gün bu düzleşmeyi sağlıyor ve günün sonunda baktığınızda ciltte daha dolgun bir görünüm, daha pürüzsüz bir görünüm sağlıyorlar.
Anti-aging bakımda öne çıkan diğer içeriklerden olan retinol, kolajen, hyaluronik asit cildin elastikiyetini ve sıkılığını arttırmada cilt yenilenmesinde nasıl bir etki sağlar peki?
Retinol hücre yenilenmesini hızlandırarak cildin daha canlı, daha parlak görünmesini sağlar. Kolajen ise cildin elastikiyetini artırır. Özellikle yirmili yaşlardan sonra kolajen üretimi de azaldığı için mutlaka dışarıdan bunu desteklemek gerekiyor. Hyaluronik asit ise vücudumuzda olan bir asittir.
Fakat e, özellikle otuzlu yaşlardan sonra salgılanması azalır. Hyaluronik asit ağırlığının bin katı su tutar. Hyaluronik asit nerelerde vardır? Gözümüzün içinde, cildimizin altında, eklemlerimizin arasında hyaluronik asit vardır. Fakat otuzlu yaşlardan sonra hyaluronik asit son derece azaldığı için gözlerimizde belli bir yaştan sonra batma başlar. Kadınlarda özellikle menopoz sonrası şu cümleyi çok duyarız. Menopoza kadar hiçbir şeyim yoktu. Menopozdan sonra birden cildim çöktü. Neden? Hyaluronik asit azaldığı için su tutma kapasitesi azaldığından cilt birdenbire inceleşir, elastikiyetini kaybeder. O yüzden özellikle hyaluronik asit içeren, retinol içeren, cildin elastikiyetini artıran, kolajen içeren ürünlerle desteklememiz son derece değerli. Beraber kullanıldıkları zaman da sinerjik etkisiyle çok daha güçlü etkiye sebep olurlar.
Anti-aging bakımda öne çıkan bitkisel içerikler var. Ölmez çiçek özü, zeytin yaprağı, yeşil çay, gül, su kabağı, çuha çiçeği, ada çayı gibi çok güçlü bitkiler duyuyoruz anti-aging bakımda. Peki bu bitkilerin cilt üzerinde ne gibi yenileyici ve koruyucu etkileri vardır?
Son zamanlarda bu etkili bitkisel içeriklerin çok kullanıldığını görüyoruz. Özellikle bazı cilt bakım markaları bu bitkisel içeriklere son dönemlerde çok yer veriyorlar ve çok güçlü içerikleri olduğu için beraber kullanıldığında da çok güzel sonuçlar elde ediliyor. Bu içeriklerden bazılarından bahsedecek olursak, ölmez çiçek ekstresi dermisin bütünlüğünü destekler, derin kırışıklıkları azaltmada çok etkilidir. Cildin elastikiyetini artırıcı özelliği vardır. Zeytin yaprağı ekstresinin çok güçlü antioksidan etkisi vardır. Bundan dolayı ciltteki kırışıklıkları azaltır, cilt görünümü düzenler ve cildi nemlendirir, pürüzsüzleştirir. Yeşil çay ekstresi U V ışınlarına karşı koruma sağlar. Çok güçlü bir aktif bileşendir. Ciltte hyaluronik asit üretimini artırır ve kolajen yıkımını engeller. Böyle olduğu için de ciltteki kırışıklıklara karşı çok etkili bir maddedir. Gül. Özellikle bir Ispartalı olarak Isparta gülünden mutlaka bahsetmek isterim. Rosa damascena. Geçmiş zamanlardan beri hep şunu hatırlarım, büyüklerimiz e, gül suyunu ciltlerine kullanırlardı. Çok güçlü flavonoidler içerir gül. Bundan dolayı cildin elastikiyetini artırır, cildi sıkılaştırır, görünümü pürüzsüzleştirir. Özellikle de cilt tonunu dengeler. Adaçayı ekstresiyle yapılan klinik çalışmalarda cildi yaşlandıran enzimlerin oranında yüzde elli azalma görülmüş. Bu yüzden de anti-aging bileşik olarak kullanılmaya başlanmıştır.
İpek proteinleri cilt bakımında nasıl etki eder peki? Neden yaşlanma karşıtı bakımda bu kadar öne çıkıyor?
İpek proteinleri cilt bakımında son derece aktif bileşenler içerir ve çok değerlidir. Ciltte nemlendirici ve koruyucu etkiye sahiptir. Cilt bariyerini kuvvetlendirir ve cildin daha dolgun, daha nemli görünmesini sağlar. Ciltteki fibroblastların yayılmasını teşvik ederek cilt dokusunun yenilenmesini sağlar. İpek proteinleri Cilt sıkılığını artırdığı ve nem dengesini koruduğu için yaşlanma karşıtı bakımın vazgeçilmez bir parçasıdır. Amino asit içeriğiyle cilt yenilenmesini destekler, doku onarımını hızlandırır ve cildi dış etkenlere karşı korur. Bu yüzden ipek proteini içeren formülasyonlar cildin daha sağlıklı, daha genç, daha pürüzsüz görünmesi için ideal bir seçimdir.
Evet, şimdi son sorumuza geldik. Kendi Ar-Ge laboratuvarlarında geliştirdiği özel aktif içerikler ile Bioxcin Age Reverse serisi hakkında düşüncelerinizi bizimle çok kısa paylaşabilir misiniz?
Bioxcin kendi Ar-Ge merkezi olan bir marka. Gücünü Ar-Ge uzmanlığından ve bitkilerden alıyor. Bu markanın da geliştirdiği bir anti-aging ürüne doğal olarak çok güveniyorsunuz. Kurallara uygun üretim yapması da tabii ki çok önemli bir detay. Bioxcin Age Reverse serisi cilt yaşlanmasını engelleyen özel içerikleriyle dikkat çekiyor. Serinin içerisinde kendilerinin geliştirdiği ölmez çiçeğin öne çıktığı özel bir bitki ekstresi var. Bu ekstrenin dışında anti-aging bakımda öne çıkan retinol, hyaluronik asit ve kolajen de bulunmakta. Bu içerikler cildin genç ve sağlıklı görünümünü desteklerken cilt elastikiyetini artırıyor, nemlendiriyor ve ciltte gözle görülür iyileşmeler sağlıyor. Yaşlanma belirtilerini azaltmada etkili olduğunu biliyoruz.
Emine Hanım, çok teşekkürler. Çok güzel yanıtlar verdiniz, çok ayrıntılı yanıtlar verdiniz ve tüketicilerimizi bilgilendirmiş olduk sizin sayenizde. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.